Bundesliga'nın sefiri olduğumuz Sankt Pauli kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Taktiğimizi birazcık değiştirdik. Artık bu saatten sonra dört üç üçe geri döneceğiz. dört üç üç oynayacağız. Modern bir futbol yapımız olacağız. Beklerimi içeriye geçireceğim. iki üç beşi kuracağım. Mezzalalarım half space'lerde olacak. Komple forvetim bütün alanı dolanacak ve özgürce bir şekilde bütün hatlara girecek. Genişliğimi de kanat oyuncularından vereceğim. Kanat oyuncularım da ama topu aldıklarında içeriye doğru bindirecekler. Ama yine de genişliği kanat oyuncularımdan vereceğim. Tabii bu taktikte artık beklerimi hücumcu bek değil daha çok orta saha karakteri olan, defansif zafiyeti olmayan beklerden yana kullanacağım. O yüzden Barco da artık benim çok kullanmak istemeyeceğim tercihte bir bek. Zaten kendisi de bizimle birlikte çok iyi performans gösterdi. Artık yuvadan uçma vakti de geldi yavaştan. Güzel teklifler geldi. Zaten kırk buçuk milyon lira serbest kalma maddesi vardı. Valentin Barco'ya görüşmelerine izin verdim. Aynı şekilde Terzic de artık ihtiyacımız olmayan bir profil. Kendisi hücumcu bir bekti. Artık bizim daha çok savunma bekine ihtiyacımız var. Zaten oraya da Estupiñán gelecek. Alexa Terzic'i de bedavaya almıştık. Bir sezon sonra yirmi altı milyona satıyoruz. Güzel bir kar edeceğiz kendisinden. Bundesliga'da ayın golünü Kevin Love kazandı. Kendisi hala genç. Benim beklediğim patlamayı gerçekleştiremedi kendisi. Ama hala takımımızda iyi bir rotasyon oyuncusu. Bir o istediğim seviyelerde o gelişimi gösteremedi yalnız. Bu sezon artık onun patlama yaşamasını bekliyorum. O gelişimini göstermesini bekliyorum. Ama hala on dokuz yaşında çok genç, altyapımızdan çıkan bir genç. Ben hala Kevin Love'e güveniyorum. Alexa Terzic'in satışı gerçekleşti. yirmi altı milyon onun satışını gerçekleştirdik. Yönetim, taraftarlar bizden memnun. Tesislerdeki atmosferimiz gayet güzel. Noah Faro'yu takımıma kattım. Birazcık tuzlu olabilir ama kendisi yirmi yaşında olmasına rağmen çok yıldız bir profile sahip. Özellikle derin oyun kuruculuğu çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Pası on yedi, tekniği on altı, vizyonu on sekiz, karar alması on beş, kafa vuruşları on altı, liderliği on altı, pozisyon alması on altı. Yani gerçekten çok yıldız bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Hem defansif zafiyet vermeyecektir kendisi hem de derinden çok iyi oyun kuracaktır. Bu seneki takımımda çok işime yarayacağına eminim kendisinin. Aynı şekilde Rowan Hilton'un da gelişimi sürekli devam ediyor. Kendisi şu anda çok elit bir stopere dönüştü. Gerçekten komple bir stoper kendisi. Hem güçlü hem pas kabiliyeti var, hem hızlı. Gerçekten aradığınız bütün özellikler şu anda kendisinde mevcut. Çok memnunum ondan da. Barco'nun transferi de gerçekleşti. kırk milyona gönderdik onu. Sonraki satışından da yüzde yirmi beş alacağız. Gelirlerimiz şu anda artmaya başladı. Taraftarlar Alexa Terzic'in satışından memnun kalmadı ama bu sezon oraya Estupiñán gelecek. Onu daha çok seveceklerine eminim. Aynı şekilde Barco'nun da gidişine üzüldüler ama Biz oraları doldurabileceğimize eminim. Torrent'e de bu arada teklifler geliyor. Torrent'e gitmek istediğini söylemişti. Onu da gönderebilirim. Jose Wolves dos Santos'u keşfettim. Kendisinin gerçekten güzel bir profili var. Aslında ihtiyacımız yoktu ama uygun ve gelecekte gelişebilir. Hiçbir şekilde zarar etmeyiz. Onu da takımıma almak için girişimlere başladım. Şu anda Avrupa sıralamasında da yükselişe geçiyoruz. Dos Santos'u da takımıma kattım. Ebere Eze'yi gönderdik. Onu serbest bırak. Bedava olarak almıştık. Birazcık riskli bir transferdi, tutmamıştı ama bedava aldık. Bedava da gönderdik. Hiçbir zarar et. Yeni transferlerim takımıma katıldı. Noah Faro, Moriba'ya sezon sonunda bedava bonservisle almıştık. O takıma katıldı. Dos Santos'u yeni aldık. Christopher Ayer'i bedavaya kapmıştık. Estupian'ı da bedavaya kapmıştık. Hepsi takımıma katıldı. Manuel Torrent'in serbest kalma maddesi karşılandı. O yüzden onu da kabul ettik. Forma satışlarımız şu anda artıyor. Estupian'ın forma satışları gayet yüksek. Ayer'in forma satışları yüksek. Forma satışları bizim için çok önemli. Michael Edler'i daha önce takımıma katmıştım. Şu anda iyi bir yedek santrafor olabilir bizim için. Bu sezonun yedek santrafor olarak kullanmayı düşünüyorum. Andraj beşte gelişim gösterebilir. Çok ümitliyim ondan. Daha on sekiz yaşında. Onu da bu sezon kiralık olarak göndereceğim. Yönetim, taraftarlar, tesislerdeki atmosfer gayet yerinde. Christian Mora'yı takımıma kattım. Çok ucuzdu kendisi. İleride gelişim gösterme potansiyeli çok yüksek. Çok ucuz olduğu için düşünmeden aldım açıkçası. Mamardashvili boştaydı. Normalde Plizzari'den çok memnunum ama Mamardashvili gibi bir kaleci boştaysa teklifte gidersiniz diye düşünüyorum ama maaş gerçekten çok yüksek bir maaş istedi. O yüzden onunla görüşmeleri bıraktım. Şu anda elli bir milyon gibi bir transfer bütçem var ama şu anda takımın kadrosu, kemiği çok iyi. O yüzden çok da bozmak istemiyorum. Bundesliga'ya da galibiyetle başladık. Hertha Berlin karşısında bir sıfır galibiyeti aldık. Pavlovic, Danilovic ve Ilax Moriba da haftanın takımına seçildi. Ardından Leipzig karşısında da üç bir galibiyeti almayı bildik. Kupada altı sıfırlık galibiyeti aldık. Ligimizde de ilk üç maçımızı namağlup geçirmeyi başardık. Hazırlık maçlarında da namağluptuk. Çok güzel, çok ivmeli bir şekilde ilerliyoruz. Şu anda üç maçta dokuz puanla birinciliği koruyoruz. Ardından ayağımız takılıyor maalesef. Borussia Mönchengladbach karşısında iki sıfır mağlubiyeti alıyoruz. Ama bu sene Avrupa Ligi'ndeyiz. Avrupa Ligi'nde gücümüzü gösteriyoruz ve dört bir galibiyeti almayı biliyoruz. Ondan sonra ama bu iyi gidişatımız birazcık bozuluyor. Wolfsburg karşısında ve Chelsea karşısında beraberliği alıyoruz. Freiburg karşısında galibiyeti alıyoruz. Şu anda altıncı haftada ligde üçüncü sıradayız. Avrupa Ligi'nde de sekizinci sıradalığımızı koruyoruz şu anda. Bayern Münih karşısında kritik bir maça çıktık. Bu maç gerçekten bizim için çok önemliydi. Maalesef Plizzari doksan artılarda sakatlandı ve oyuncu değiştirme hakkım yoktu. on kişi savaştık. bir bir beraberliği aldık. Her ne kadar beraberlikten dolayı mutlu olsak da Plizzari altı ile sekiz hafta sakatlandı. Bu sakatlık dönemi bizi gerçekten çok kötü etkilediğini söyleyebilirim. Köln karşısında da beraberliği aldık. Aston Villa karşısında ama kim olduğumuzu gösterdik ve dört iki galibiyeti almayı bildik. sekizinci haftada ligde dördüncü sıradayız. Avrupa Ligi'nde de beşinci sıradayız. Aston Villa'nın ardından da Schalke karşısında iki sıfır galibiyeti almayı bildik. Wolfsburg karşısında da penaltılarda da olsa başardık. Ardından Stuttgart'ı da yendik bir sıfır. Şu anda ikinci sıradayız. Bayern Münih'i bir puan gerisinden takip ediyoruz. Saint Gallen karşısında üç bir galibiyeti aldık. Mainz karşısında iki bir mağlup olduk maalesef ama ardından ligde daha fazla ayağımız takılmadı ve Heidenheim karşısında iki sıfır kazandık. Shakhtar'ı da beş iki yenmeyi bildik. Maç eksiğiyle şu anda üçüncü sıradayız. Bayern Münih bizden bir maç fazlası var. otuz bir puanda, biz yirmi dört puandayız. Avrupa Ligi'nde de gayet iyi gidiyoruz. üçüncü sıradayız. Her şey böyle iyi giderken hazır paramız da varken yönetimden bazı isteklerim bulundu. Maalesef kabul etmediler. Altyapı tesislerini geliştirmediler. Ama işte neyse altyapı oyuncu alım sistemini geliştirmeyi kabul ettiler. Antrenman tesislerini geliştirmeyi kabul ettiler. Ron Hilton'a çok güzel teklifler var ama onu satmak istemiyorum. Moukoko'ya teklifler var. Moukoko sözleşme yenilemek istemiyor bizimle. O yüzden ona olan teklifleri kabul ettim. Danilo için de serbest kalma maddesi karşılandı. O yüzden onu sanırım satacağız. Danilo gidince oraya Lima Vieira'yı kullanmayı düşünüyorum. Christopher Ayer de sağ bek gayet güzel bir şekilde oynayabiliyor. O yüzden oraya ekstra bir oyuncu almayı düşünmüyorum. Şu anda ligde hiç fena gitmiyoruz. on yedinci haftaya geldiğimizde otuz altı puanlayız. Bayern Münih kırk üç puanla. Bayern Münih ile çok çetin bir yarışımız olduğunu söyleyebilirim. Bayern Münih hiç puan kaybetmiyor. Bizim de artık bu saatten sonra hiç puan kaybetmememiz gerekiyor. Santrafor'da Moukoko gidebilir, gitmeyebilir ama biz ona bel bağlamayacağız. Ben hemen oraya yeni bir yıldız adayımı çekiyorum. Everton'a teklifte bulundum. Kendisi yirmi yaşında Brezilyalı. Brezilya'nın şu anda geleceğinin en büyük yıldızlarından biri olacağına eminim. Bitiriciliği on yedi, soğukkanlılığı on dört, topsuz alanı on yedi, fizikalitesi gayet yeterli, tekniği on yedi. Gerçekten golcü olmak için doğmuş bir oyuncu kendisi. Ona teklifimde bulundum ve onun takımıma kattım. Ardından da onunla birlikte aldığımız havayla birlikte dört sıfır rahat bir şekilde galibiyeti aldık. Estupiñán sakatlandı maalesef, bir ay aramızda olmayacak. Leipzig karşısında kritik bir maça çıkıyoruz. Burada da iki sıfır galibiyeti almayı biliyoruz. Biz maç fazlamız var. kırk iki puanlıyız. Bayern Münih maç eksiği var. kırk altı puanla Avrupa Ligi'nde de gayet iyiyiz. üçüncü sıradayız şu anda. Ligde Bayern Münih'i kovalıyoruz kovalıyoruz ama Bayern Münih'in gerçekten ayağı hiç kaymıyor. Dos Santos bu sezon bizimle pek olmadı açıkçası. Ona da teklif geldi. Serbest kalma maddesi karşılandı. yirmi bir milyona göndereceğiz. Zarar etmedik. üç beş milyon da kar ettik. Kendisinden sıkıntı olmadı bizim için. Parma karşısına çıkacağız. Emre Özcan'ın favori takımı. Emre Özcan'a şov yapmam için bu maçta iyi bir skor almam gerekiyor ve öyle yapıyorum. üç bir Parma'yı yeniyorum. Bu maçta da Christopher Ayer gerçekten çok iyi oynuyor. Onu söylemem gerekiyor. Avrupa Ligi'nde şu anda gücümüzü güzelce gösteriyoruz. üçüncü sıradayız. Önümüzde Atletico Bilbao var. Atletico ile Bilbao ile aynı puandayız. Manchester United yirmi bir puanla. Tabii ki bundan sonraki eşleşmeler önemli. Onlar kritik. Güzel bir eşleşme yakalarsak kendimizi yarı finalde ve sonra finalde çok rahat bir şekilde görebiliriz. Ama ben karşımıza kim çıkarsa çıksın bu sezon final göreceğimize eminim. Çok güzel tempolu gidiyoruz. Ama Everton sakatlanıyor maalesef. O da bir buçuk ay yanımızda olamayacak. Moukoko hala bizimle ama sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Bundesliga'da da galibiyetlere devam ediyoruz. Güzelce galibiyetimizi aldık. Bayern Münih maç eksiği var kırk yedi puanla. Bizim maç fazlasıyla kırk beş puandayız. Bayern Münih kazanırsa ki kazanıyorlar. Aramızda beş puan var. Bayern Münih maçı çok kritik bizim için.
Oradan alacağımız bir galibiyetle birlikte Bayern Münih'le olan farkımızı ikiye indirip Bayern Münih'in de ileride ayağının kaymasını bekleyeceğiz. Avrupa Ligi'nde de galibiyetlere devam ediyoruz. beş bir gibi çok güzel bir galibiyet aldık ve bununla birlikte de Avrupa Ligi'ni ikinci sırada bitirdik. Dos Santos'un satışı gerçekleşti. Bununla birlikte kasamıza yirmi bir milyon girdi ama bunu da şu anda harcamayı düşünmüyorum. Bayern Münih de maçını kazandı. Şu anda aramızda beş puan fark var. Bundesliga'da ayın golü Isak Johansson'ın oldu. Yani bu gol nasıl ayın golü seçildi anlamadım. Çok dümdüz bir gol. Bak buradan penetre ediyor. Köşeden diğer köşeye bırakıyor. Yani dümdüz bir gol. Yani bilemedim. Neyse ama. Transfer döneminde para saçanlarda ilk defa bizim ismimiz geçti. Burada Everton transferiyle birlikte ona kırk altı milyon vermiştik. Biz ilk defa sıraya girdik ama ben söyleyebilirim en cacık, en fazla harcama yapan beş kulüp listesi. Normalde burada beşinci sırada doksan milyonlar olurdu. Şu anda biz kırk altı milyon harcamayla ikinci sıradayız. Birazcık cacık bir sene olmuş. Herkes parasını tutmuş cebinde. Bunu anlayabiliriz. Yönetim, taraftarlar bizden çok memnun. Mainz karşısına çıkıyoruz kupa maçı. Burada da üç bir galibiyeti almayı biliyoruz. Kupa için kurallar çekiliyor. Karşımıza Mönchengladbach ya da Regensburg çıkacak. Büyük bir ihtimal Borussia Mönchengladbach çıkar karşımıza. Finalde de karşımıza Stuttgart'ın çıkacağını tahmin ediyorum ama ne olacağı hiç belli olmaz. Ligde de Borussia Mönchengladbach ile karşılaştık. Onları da iki sıfır yenmeyi bildik. Moukoko yıldızlaştı bu maçta da. Bayern Münih ile aramızdaki beş puan farkı devam ediyor. Wolfsburg karşısında da galibiyeti aldık. Takılmıyoruz. Thiago maalesef sakatlandı. Freiburg karşısında galibiyeti almayı biliyoruz. Bayern Münih de galibiyeti alıyor. beş puan farkı devam ediyor. Şampiyonluk bu sezon gerçekten çok zor gözüküyor. Bayern Münih hiç puan kaybetmiyor. Biz de puan kaybetmemize rağmen arada beş puan fark var. Bu bizim için biraz sıkıntı. Avrupa Ligi'nde de kurallar çekildi. Bu arada son on altılarda rakibimiz Anderlecht. Güzel bir rakip. Kolay bir rakip. Buradan da rahatlıkla geçebileceğimizi düşünüyorum. Kupada da rakibimiz Borussia Mönchengladbach çıktı tahmin ettiğimiz gibi. Bayern Münih karşısına çıkacağız. Ligin kırılma maçlarından biri olabilir. Buradan alacağımız bir üç puanla birlikte Bayern Münih'in şampiyonluktan koparabiliriz. Puan farkını ikiye indirebiliriz. Bu maç bizim için çok kritik. Bayern Münih'in de kadrosu bu arada gerçekten çok iyi. Santroforlarına baktığımızda bitiriciliği on yedi, driblingi on dokuz, soğukkanlılığı on yedi, topsuz alanı on sekiz, hız hızlanması on beş on altı. Gerçekten çok yıldız bir santrofor kendisi. Arjantin'de gerçekten yeni Messi bulmuşlar. Biz Payne'e Messi diyorduk ama bunların Messi'si bizim Messi'mize bin basıyor gerçekten. Julian Alvarez sonra çok gelişmiş kendisi. Çok elit bir kanat oyuncusu. Jamal Musiala da yıldız seviyelerine gelmiş. Bizim kadromuz da iyi. Ben kadromuza güveniyorum. Bu sezon Noah Farah güzel bir gelişim kaydetti. altı numarada onun diagonal paslarıyla birlikte gerçekten iş yapabileceğimizi düşünüyorum. Beklerimde de sahte bek savunma şeklinde kullanacağım. Defansta sıkıntı yaşamak istemiyorum çünkü. Biz de pozisyona girdik. Onlar da pozisyona girdiler.
Bayern Münih gerçekten bir iki pasla çok kritik pozisyonlara girebildiler. Özellikle maçın başında Rodriguez kaleciyle karşı karşıya kaldı ama işte direkten çarptı ve döndü. Onun ardından maçın bir denge maçı olduğunu söyleyebiliriz. Biz de birkaç pozisyon bulduk. Güzel paslaşmalar yaptık. Bayern Münih'in dengesini bozduk ama bir türlü o istediğimiz tam pozisyona giremedik. Bayern Münih'te bulduğu bütün toplarla birlikte hızlı bir şekilde kritik gelmeye başardılar. Ama bunlardan da iyi savunma yapmayı başardık. Hata yapmadık. Maç denge maçı bir şekilde ilerlerken ikinci yarıda yetmişinci dakikalarda Bayern Münih penaltıyı kazandı ve bunu gole çevirdiler. yetmişinci dakikalarda bir sıfır mağlup durumuna düştük ama umudumuzu kaybetmedik ve hemen cevabı vermeyi bildik. Bayern Münih rağbete kapılmıştı. Bu rağbeti iyi kullandık. Johansson çok iyi bir şekilde indirdi. Moriba da yeteneğini kullandı ve ceza sahası dışından çok güzel köşeye doğru bıraktı topu ve beraberliği aldık. Bayern Münih burada artık yalpalamaya başladı ve biz de bunu iyi kullandık. Yakaladığımız güzel bir pas örgüsüyle birlikte Bayern Münih'in defansını çalkaladığımızı söyleyebilirim. Çok güzel paslaştık. Hattımızı koruduk. Sabırlı davrandık. Prese davet ettik Bayern Münih'i ve set hücumunu bununla birlikte çok güzel bir şekilde kullandık. Plizari'den başladı atak. Thiago Ayer'e oynadı. Ayer çift pivotu kuran beklerimden de oradan Johansson'a girdi. Johansson Moreno'ya çok güzel bir koşu yoluna pas attı ve Moreno burada hattı kırdı ve Moukoko kaleciyle karşı karşıya kaldı ve burada da hata yapmadı. Attığı golle birlikte iki bir galibiyeti aldık Bayern Münih karşısında. Belki Bundesliga şampiyonluğunu değiştirecek o kritik golün sahibi Moukoko oldu. Bayern Münih karşısında aldığımız galibiyet sonrası puan farkı ikiye indi. Güzel bir ivme yakaladık. Ardından da Köln karşısında iki bir galibiyeti almayı bildik. Bayern Münih'te kazandı. Puan farkı ikide Bayern Münih'i takip ediyoruz. Bayern Münih'ten bu sezon şampiyonluğu alacağız eminim. Anderlecht karşısına çıkıyoruz. Anderlecht karşısında da iki sıfır galibiyeti almayı bildik. Hem Avrupa Ligi'nde hem Bundesliga'da hem de kupada şampiyonluğa doğru gidiyoruz. Bu sezon üç kupa kazanmayı hedefliyoruz derken Schalke karşısında maalesef iki bir mağlubiyeti alıyoruz. Bayern Münih puan farkını yeniden beşe indiriyor. Bu puan farkını ikiye indirmek için gerçekten çok çalışmıştık. Çok çabalamıştık ama yeniden puan farkı beşe düştü. Anderlecht karşısında ayağımız takılmadığı için ise kazandık ve Avrupa Ligi'nde de kurallar çekildi. Karşımıza Feyenoord çıktı. Feyenoord zorlu bir rakip ama biz Feyenoord'u bu sezon geçebiliriz, geçmeliyiz. Özellikle Bundesliga'yı da kaybetmişken bu sezon Avrupa Ligi'nde büyük bir başarı almamız gerekiyor. Bu artık mecburiyet haline Geldi. Bu bizim için bir mecburiyet haline geldi. Çünkü Bayern Münih hiç puan kaybetmiyor. Ligi şu anda yani aldıklarına emin gözüyle bakabiliriz. Çok büyük bir mucize gerekiyor bizim ligi kazanabilmemiz için. Şu anda Avrupa Ligi ve Kupa bizim için çok önemli. Stuttgart karşısında galibiyeti alıyoruz. iki sıfır kazanıyoruz. Bu galibiyetle birlikte bu arada Bayern Münih'te puan kaybetti. Puan farkımız üçe indi. Mucize gerçekleşiyor mu acaba? Şu anda son haftalara geldik. yirmi yedinci haftadayız. Bayern Münih altmış altı puanda, biz altmış üç puandayız. Hiç imkansız değil bu arada. Bak olabilir. Avrupa Ligi'nde de çeyrek finalde Feyenoord'la karşılaşacağız. Kupada da Borussia Mönchengladbach'la da yarı final oynayacağız. üç kupa çok zorlu evet ama imkansız değil. Ligde galibiyet almaya devam ediyoruz. Mainz karşısında iki bir galibiyeti aldık. Bayern Münih'te galibiyeti alıyor. üç puan farkı koruyorlar. Feyenoord maalesef bizi yeniyor şu anda. Bu birazcık sıkıntıya girmeye başladık. Birazcık anksiyetemiz tuttu. üç kupa, üç kulvar bizi birazcık yordu. Ama Feyenoord karşısında ikinci maçta ben kazanacağımıza eminim. Çünkü Feyenoord karşısında iyi bir oyun oynadık. Kaybetmeyi hak etmemiştik. Ardından maalesef Bundesliga'da puanı kaybettik. Bununla birlikte de puan farkını altıya çıkardık. Lige havlu attığımızı söyleyebilirim. Şu anda yirmi dokuzuncu haftaya geldik ve Bayern Münih yetmiş iki puanla şu anda artık ligi maalesef unutabiliriz. Ama bununla birlikte işte neyse ligi birazcık daha es geçmeye başlayarak Avrupa Ligi'ne birazcık daha konsantre olabiliriz. Özellikle Feyenoord karşısında iki birin önemli bir rövanşı var. Bunun için çok iyi hazırlanmamız gerekiyor. Oyuncularıma, teknik kadroma, herkese bu maç için çok iyi motive ettim ve bu maça çok kritik bir şekilde çıktık. Maalesef Feyenoord rövanşına hiç iyi başlayamadık. Feyenoord ilk yarılarda çok güzel bir pozisyon buldu ve bir sıfır öne geçtiler. Bu golle birlikte de rağbete kapılmaya başladıklarını söyleyebilirim. Biz bu rağbeti kullandık. Güzel bir pres yaptık. Johansson gene buradaydı. Zimmermann oynadı. Zimmermann da çok güzel bir şekilde ters köşeye topu gönderdi ve ardından hemen topu almaya gitti. Feyenoord bu maçın rahat geçeceğini planlıyordu ama hiç planladıkları gibi gitmedi. Payne sağ kanattan çok güzel bir şekilde driblingini yaptı. İçeriye doğru ortaladı ve burada Zimmermann gene boş kaleye kafa vuruşunu yaptı ve böylelikle iki bir galibiyeti aldık. Ama maç burada bitmedi. Bu maçı penaltılara götürmeden bitirmek istiyorduk. Uzatmalarda da güzel bir korner operasyonunda seken topu Lima aldı. Moreno oynadı. Moreno Moukoko'yu oynadı ve Moukoko sağ köşeye doğru çok güzel şutunu çekti ve böylelikle üç bir galibiyeti aldık ve bir üst tura geçtik. Avrupa Kupası bekle bizi, biz geliyoruz. Bu sezon bizi Avrupa Kupası'nda durduramazsınız. üç bir galibiyeti alarak bir üst tura çıkıyoruz. Rakibimiz Montpellier, çok güzel bir kura çektiğimizi söyleyebilirim. Kendimizi şu anda finalde görebiliriz ama rağbete kapılmamalıyız. Her türlü Montpellier karşısında iki maça çıkacağız. Bu iki maçtan da galibiyeti almamız gerekiyor. Ardından da ya Sevilla ya da P S V Eindhoven karşısında finale çıkacağımızı öngörmemiz gerekiyor. Bunu yapmamız gerekiyor. Artık bu saatten sonra final oynayamazsak bizim çok büyük bir ayıbımız olur. Bundesliga'yı maalesef kaybettiğimizi söyleyebiliriz. Bayern Münih hiç puan kaybedecek gibi durmuyor. Ama Avrupa Kupası ve kupa hiç imkansız değil şu anda. Bundesliga'yı birazcık saldığımızı söyleyebilirim. Orada bir puan kaybettik, berabere kaldık. Ardından da Borussia Mönchengladbach karşısında yarı finale çıktık. Orada da iki bir galibiyeti aldık. Ardından Bayer Leverkusen karşısında her ne kadar Bundesliga artık önemli olmasa da gücümüzü gösterdik ve üç iki galibiyetimizi aldık. Şu anda ligde otuz birinci haftadayız. Biz yetmiş puanlıyız. Bayern Münih yetmiş sekiz puanla. Bayern Münih gerçekten hiç puan kaybetmiyor. Puan farkını iyice arttırdılar. Bu arada biz de ikinci sıradayız ama üçüncü ile aramızda on puan fark var. Borussia Dortmund'a bu sezon on puan fark attık. Sankt Pauli olarak bu bence çok büyük bir başarımız, her ne kadar şampiyonluğu kaçırmış olsak da. Montpellier karşısında ilk maçta birazcık sıkıntı yaşasak da üç iki galibiyeti almayı bildik. Yönetim, taraftarlar, tesislerdeki atmosfer bizden çok memnun. Borussia Dortmund maalesef bizi yendi ama artık Bundesliga'ya birazcık hava atmaya başladık. Çünkü ikincilik zaten garanti gibi, şampiyonluğu olamayacağız. otuz ikinci haftaya geldiğimizde yetmiş puanlıyız. Bayern Münih seksen bir puanla. Montpellier'in ikinci maçında gayet rahat oynadık ve dört sıfır galibiyeti aldık. Avrupa Kupası finalinde P S V Eindhoven'la oynayacağız. Şu anda önümüzde dört maç var ama bu dört maçın ikisi hiç önemli maçlar değil. Bundesliga'da artık her türlü ikinciyiz. Ama bir P S V Eindhoven maçı oynayacağız. Bu maçı kazanırsak Avrupa'nın şampiyonuyuz. Avrupa Kupası'nı müzemize götüreceğiz. Sankt Pauli'nin ilk Avrupa Kupası'nı kazanmış olacağız. Aynı şekilde Stuttgart karşısında da kupa maçına çıkacağız. Bütün takım, bütün taraftarlar, bütün camia bu iki maça kanalize olmuş durumda. Hannover ve Düsseldorf karşısında Bundesliga'da da birazcık rotasyonla çıkacağım. Bütün kanalizasyonumu, bütün odağımı P S V Eindhoven karşısına vereceğim.